Hastamız yirmili yaşlarda genç bir hasta. Çok uzun yıllardır brachial plexus felci diye tabir ettiğimiz kol felciyle muzdarip ve buna bağlı da elinde, dirseğinde, omuzunda çeşitli problemleri vardı. Daha önce tedavisini bir şekilde e, gerek uygunluk gerek zamanlama konusunda ayarlanmadığı için tedavisi yapılamamıştı. Her geçen sene giderek daha da ağırlaşan bir tablo tabii bu. Biz de aslında iki ya da üç seansta yapılması gereken ameliyatı tabii yurt dışından gelen bir hasta olduğu için imkanlarını da düşüne, düşünerek tek seansta toparla, toparladık. Ve elin e, ve dirseğin sorunlarını aynı seansta çözdük. Hastanın kavrama fonksiyonunda, elini kullanma fonksiyonunda neredeyse tümüyle yetersiz olan fonksiyonlarını e, büyük ihtimalle yaklaşık bir buçuk ay ile üç ay sonra netice almak e, şeklinde göreceğimiz bir düzenleme yaptık. Hasta da gayet iyi durumda şu an için. Ardışık videolarda zaten e, hastamızın neticelerini e, sizinle paylaşmayı düşünüyoruz.